Türkiye Yüzyılında 1. Uluslararası Türk Diasporası Sempozyumu 14-16 Ekim tarihlerinde Erzincan'da gerçekleştirilecek.
Türkiye Yüzyılında 1. Uluslararası Türk Diasporası Sempozyumu, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilecek. Sempozyum, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı işbirliğiyle düzenleniyor ve Türk diasporası ile ilgili geniş kapsamlı konuları ele alacak. Bu önemli etkinlikte, Türk diasporasının birçok yönü, göç ve göçmenlik, medya, diplomasi, sivil toplum kuruluşları, lobicilik, yumuşak güç, İslamofobi, tarih, kültür, sanat, eğitim, ticaret, uluslararası ilişkiler, ekonomi, ilahiyat ve hukuk gibi temalar çerçevesinde tartışılacak. Ayrıca, bu yıl Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü nedeniyle Kıbrıs meselesi de gündeme gelecek. Sempozyumun amacı, Türk diasporası düşüncesini güçlendirmek, diaspora politikalarına katkıda bulunmak, ortak hedefler belirlemek ve diaspora aktörleri arasında iletişim ve işbirliğini artırmak olarak tanımlanıyor. Katılımcılar arasında Türkiye'de ve dünya genelinde Türk diasporasını temsil eden kamu bürokrasisi, resmi kurum temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, iş dünyası, sanatçılar, sporcular, akademisyenler ve yazarlar yer alıyor. Sempozyuma Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Doktor Cevdet Yılmaz ve Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım gibi önemli isimlerin katılması bekleniyor. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Tarih Bölümü akademisyenleri tarafından organize edilen bu program, Türk diasporasının Batı ülkeleri başta olmak üzere dünya genelindeki temsilcilerini ortak hedefler etrafında bir araya getirmeyi hedefliyor. Diaspora topluluklarının uluslararası ilişkiler, sosyoloji, göç ve diplomasi alanlarındaki etkisinin giderek arttığına dikkat çekiliyor. Ayrıca, Avrupa Türk diasporasının tarihine ve kültürel ilişkilerine de yer verilecek olan sempozyumda, Türk diasporasının sosyal sermaye olarak taşıdığı önem vurgulanacak. Bu eşsiz etkinlik, Türk diasporasının potansiyelini ortaya çıkarmayı ve dünya genelinde Türk kimliğinin ve kültürünün tanıtımına katkıda bulunmayı amaçlıyor. Erzincan'da yapılacak sempozyum, Türk diasporasının tarihsel ve kültürel bağlarını güçlendirmek için büyük bir fırsat sunuyor.
Türk dünyasının geleceğinin belirlenmesinde önemli bir etkinlik olan Türk Diasporası Erzincan buluşmasının Türk devletlerinin ortak alfabe kararı almalarının hemen ardından yapılması kanaatimce çok anlamlı bir etkinlik olarak tarihte yerini alacaktır. Biz de gerek Türk dünyasının önemli bir parçası, gerekse uluslararası ilişkilerde küresel bir aktör olarak yerini alan Avrupa Türk Diasporası Temsilciler olarak sempozyumda yerimizi alacağız. Sempozyumda Avrupa ülkelerinden katılan dostlarımızla birlikte Avrupa Türklerinin başta Türkiye olmak üzere Balkanlarda, Türkistan'da, Orta Doğu'da ve Afrika'da yapmış oldukları etkinliklerden hareketle örnekler vererek Avrupa Türk Diasporası'nın tanımlanması fırsatını da bu sempozyumda bulmuş olacağız. Türkiye'nin dünyadaki henüz tam anlamıyla keşfedilmemiş sosyal sermayesinin, yani diasporasının buluştuğu Erzincan Sempozyumunu organize eden aklı ve kurumları tebrik eder, takdir eder. Sempozyumun Türk dünyasına ve tüm insanlığa hayırlı olmasını dilerim.